Selamünaleyküm arkadaşlar. Cümleten hayırlı pazarlar. Bugün Ender Terzioğlu'nun abinin kümesindeyiz. Ender abi günaydın.
Günaydın abi. Bir telefon konuşması yapayım mı?
He he, sen hallet işini abi. Telefonu susmuyor çünkü. Arayan arayana.
Ha, yarım saat sonra gelecek yanıma. Gideriz abi dedi. Tamam mı? İyi tamam. Ben işe geçerken seni alırız. Alalım mı? Direkt gidelim mi? Yer, şeyin Gaysu. Şeyin önünde değil mi o? Bu Volkan'ın karşısında. Biliyorum eski ben yaşlı bir amcayı. İyi. Tamam. Tamam oldu olmaz. Ben gider ararım seni. Yarım saat sonra gelecek, o işi var. Kahvaltı ediyormuş. Tamam hadi görüşürüz. Izgara yaptırmış. Kümesin altı fare girmiş de onu alıverin diye.
He.
Kaç parayı vereyim, mazot parası atayım.
Para ne olacak deseydin. Para için bu pazar günü kalkıp da hiçbir yere gidilmez.
Ama samimi arkadaşım yani.
Ha, eş dost için cehenneme Irak'a gidilir.
Onu şimdi desem şu desem hemen anında görün.
Aha. Hı hı.
Abi dedi araba bulamadım. Adam da şş, bir tane kamyonet bulamadık dedi pazar günü dedi. Ona sinir olup bakıyordu.
E, millet artık
Sanayici adamız biz diyor. Bir tane araba bulamadık diyor.
abi hem iş yok diyorlar hem çalışmıyorlar millet. Araba dolu ama nakliyeci dolu ama işte pazar günleri gitmiyor adam.
Pazar günü o da pazar günü bitirmiş altı ızgarayı.
He.
Bu Betül Yıkama'nın sahibi.
He.
O zaman bir tane adam yok diyor arkadaş. Arıyorum herkes dışarıda diyor. Delireceğim şimdi diyor. Kafayı yiyeceğim diyor. Şş. Yarak gibi hafta ortası. Ha, ben sana kaydettim. Hafta ortası bitirmedim diye bitirmedi diye.
Dayı o Mavarkalı yavru nereden? Hangileri yavrusu?
Yeni verdi onları, yeni işlemi yaptım onlara.
He. Çok uzun zamandır öyle sende çıkmıyordu.
Bir de şeyler de verdi bu e, ne mat mı diyorlar, şeyler diyorlar, tarçını mı diyor.
Ama teyzesi gibi dönerse iyi seyrettirecek bize.
Evet.
O tahmin etti mi yavrular değil mi dayı?
Var, ha.
He.
Onun mavi var kardeşi bir çift daha bir çift daha arkadan geliyor. Altı tane yeni eşleme yaptım onları ben.
Hı hı.
Erkek değil, yeni de eş, dişisini değiştirdim.
E arada sen deniştiriyorsun.
Dişisi kendi kuşlarımızı vurdu.
Hı hı.
Bir şey ya kendi kuşlarım ya.
Vallahi bir tarla kuş sabah sabah geziniyorlar.
Bak şu yavru bak. Şahin alan dönen dişinin yavrusu bak. Bir tane o kaldı bak tek.
He. Onu uçurma ya.
Şahin'e uçuracağız zaten.
Damızlık yap dayı, bir iki yavru al da ondan sonra uçur.
Anası gibi oldu aynı. Dişi oldu galiba.
He, zaten onun kopyası ya.
Ha. O Şahin'i aldığımda ufacıktı. Büyümez diyordum onu ben de. Büyüdü. Geç. Çık. Çık. Geç. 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 Ha, ışık. Buyur Volki. Sanayiye gideceğim şimdi. Kuşların yanındayım da sanayiye gideceğim. Bir şeyin enesin saçı mı varmış, demiri mi varmış, ona alıvermek için. Araba bulamamış. Pazar günü araba bulamamış. Dayı dedi onu halletmemiz lazım. Tamam dedi. Bir arkadaşı vardı, onu aradık. Tamam dedi ben getiriverem dedi ama dedi yarım saat sonra dedi kuşları kaçırmış. Sen ne yapıyorsun? Ya onu alıvereyim artık. Ayıp olur. Söz verdim. Ee, şey, yarım saat sonra araba hallolacak. Ondan sonra buradayım. Onu götürüverip geleceğim ondan sonra. En, abi dedi getiremedim dedi. Araba bulamadım bir tane dedi. Pazar günü olduğundan aradım sağa solu dedi alamadım dedi. Var mı orada tanıdık araba hemen aldırttırabileceğimiz yok.